Mourinho ne yapmak istiyor? Mourinho ne yapmaya çalıştı? Mourinho neyin peşinde sorularını bir haftadır Fenerbahçe Rangers maçı üzerinden yorumcular soruyor. Yani medya genelde soruyor ama kamuoyu başka şekillerde de soruyor. Ve senin bu tartışmalara dair bir rahatsızlığın var galiba.
Gazetecilik üzerinden var. Çünkü iki soru arasında fark olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Türkçenin e, bir ne diyeyim şakası olarak nasıl sorusuyla neden sorusu aynı cevabı verdirmiyor bir sürü şeyde. Zaten sorular farklı ama şöyle anlatayım. Nasıl bu oyuncuyu oyuna sokar sorusu bir cevap isteyen bir soru değil. Bu değişikliği nasıl yapar? Bu taktikle nasıl çıkar? İşte Okan Buruk, Şenol Güneş, Mourinho bunu nasıl? Bundan bir cevap bekleyen bir soru sormuyoruz. Daha çok böyle bir sitemde bulunuyor gibiyiz. Ya da bir şeyle ilgili bir cehaletle suçluyoruz gibi. Hani bunu bir insan nasıl yaparın soru olmadığını hepimiz biliyoruz. Oysa peşinden koşmamız gereken sorunun neden olması gerektiğini düşünüyorum. Neden yapar? Neden böyle görür? Çünkü anlama çabasının bir parçasıyız. Yani biz bir şeyi anlamlandırma